Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Kaan Demirkuşak. Bugün sizlerle yeniden bir incelemeyle karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz figür Vintage Collection Moff Gideon figürü. Bu figür gerçekten beni çok bekletti. Kendisi kargoya verildikten sonra Amerika'da eyalet eyalet gezdi. Daha sonra Dubai'ye gitti. Dubai'de 5-6 gün kaldı. Sonra Türkiye'ye geldi. Türkiye'de de Aramex hiç uğraşmadan direkt yurt dışına verip beni şaşırttı. Çünkü öyle bir şey yapmazlardı. Uzun bekleyiş sonrasında geldi ve ben çok şaşırdım. Çünkü bu kadar uzun bir yolculuktan sonra bir de minnacık bir kutuda geldi. Çok paramparça da eğrik büyürük gelmesini beklerken kutunun cillop gibi geldi. Şaşırdım. Ama güzel. Evet, Moff Gideon bildiğiniz gibi Mandalorian'ına çıkmış bir karakter. Ben çok seviyordum karakteri. Aldığım ilk figürü, 6. figürü daha Türkiye'ye kolay kolay gelmez diye düşünüyorum. Bakalım 3.75 inceleyelim. Öncelikle figürün kartını inceleyelim. Mandalorian'ın zaten Moff Gideon fotoğrafı, bu birinci sezon sonundaki Darksaber çıkardığı fotoğrafı. Arkasını çevirdiğimizde de işte Darth Vader, Captain Rex, Mando, Hondo, Chirrut, Fives, Moff Gideon ve Armor'ı görüyoruz. Burada klasik yazıları, uyarı yazımız da burada gördüğünüz gibi. Ve Vintage Collection'ın 180. figürüymüş. Figürde gördüğünüz gibi Darksaber çıkıyor. Bir tane tabanca çıkıyor ve Moff Gideon'un kendisi çıkıyor. Şimdi ben geçen açma videosu çektiğimde Oğuz Özdemir kardeşim sağ olsun bana çok güzel bir şey önerdi. Ben gördüğünüz gibi şuradan böyle yavaş yavaş keserek çıkarmışım. Ama bana dedi ki şu taraftan plastikten doğru kesersen dedi, daha az zarar verirsin kutuya dedi. Ben bunu gerçekten nasıl hiç düşünemedim. Kendime çok kızıyorum bu konuda. Ve şimdi onun dediği gibi plastikten keserek bu sefer çıkartacağım. Ve inşallah kutuya daha az zarar vereceğim. Aşağısından da biraz daha kesersem olacak gibi duruyor. Ve yukarıdan doğru kessem şöyle. Şimdi çıkarabiliyor muyum? Çıkaramıyorum. Biraz daha şuradan kesmem gerekecek. Evet, bence çıkar artık. Evet, pelerini çıkardım, kendisini çıkaramadım.
Evet. Gerçekten kutuya daha az zarar vererek çıkardım. Oğuz'a tekrardan çok teşekkür ederim bana bu tavsiyeyi verdiği için. Gördüğünüz gibi buraları da hiç şey yapmadan çıktı. Neden iki parça çıktı? Çünkü kutusunu bakın şu şekilde yapmışlar. Pelerini ayrı, <laughs> figürü ayrı yapmışlar. Böyle bir şey çıkmasını beklemiyordum. O zaman ilk başta pelerini çıkartalım. Pelerini plastik. Keşke kumaştan yapsalarmış ama artık yapacak bir şey yok. Şurada gördüğünüz gibi bir noktası var. Onu Moff Gideon'un sırtına bir yere takacağız diye tahmin ediyorum. O zaman pis silahlarını çıkartalım. Darksaber'ı çıkartalım önce. Çok merak ettiğim bir kılıçtı. Plastikten yapmışlar. Evet. Üzüldüm biraz. Sert bir şey bekliyordum. Yani gördüğünüz gibi bayağı yumuşak. Bayağı kalitesiz bir şey. Yani benim kalitesiz demeyeyim de. Beklentilerim çok altında kaldı. Çok üzüldüm şu anda. <laughs> Çünkü ne bileyim Darksaber hani sonuçta bir yani orijinal olarak şey de var. Yanlış bilmiyorsam. Previz'de figüründe çıkıyordu. Bir de işte bunda çıkıyordu. Previz'de olanı daha önce almadım. Previz'de figürüm olmadığı için. Ama tahmin ediyorum ki serttir yani. Ama bu değil. Pistolünü de görüyorsunuz şöyle. Bunu da koyalım. Ve figürün kendisini çıkartalım. Evet, figürü de çıkarttık. Gördüğünüz gibi full eklemle hemen biraz oynayalım. Edelim. Artık full eklem demeye şey yapmaya gerek yok artık ama olsun. Şöyle dizlerini de bükelim bakalım. Eklemlerinde bir sorun var mı yok mu? Bacakları evet. Eteği plastikten olduğu için şu bacağını çok açamıyor gibi. Ama olsun. Şurada gördüğünüz gibi pistol şöyle koyacak yer var. Ama ben pistolün eline vereceğim. Ve sırtında da şu tarafta göründüğü üzere bakalım. Evet. Şu şekilde şeyi veriyorsunuz. Pelerini takıyorsunuz. Evet. Keşke şey yapmasaymışsın ama. Evet. Darksaber'ı eline verelim o zaman. Şu eline değil de şu eline pistolü verecekmişiz gibi. Çünkü paten parmağı yukarıda. Aynen. Şu eline de Darksaber'ımızı verelim. Evet. Moff Gideon'ımız artık rafımıza koymaya hazır. Yani güzel figür. Benim bu figürde hayal kırıklığına uğratan şey Darksaber oldu. Tasarımını çok beğenmiştim ama böyle yumuşak bir ne diyeyim malzeme beklemiyordum açıkçası. Yani daha biliyorsunuz daha önce site'den aldığım Darksaber var 3D printed. O çok daha güzel bence bunun yanında. Bir de bu çok küçük yani her figürün elinde olmaz gibi. Kabzası vesaire. Onun dışında figürün yüzüne bakalım. Şöyle. Odaklarsa kamera.
Lan tam odaklıyordu var ya. Şöyle mi yapmam lazım illa ki? Evet. Figürün yüzü benzer. Güzel. Yani zaten yeni kalite şeyle ne deniyor ya? 3D print kalitesiyle yüzler daha iyi, daha başarılı. Güzel figür. Ama çok daha iyi yapılabilirdi bence. Mesela kumaşı en basitinden. Kumaşı demişim. Pelerini kumaştan olabilirdi. Darksaber daha sert materyalden olabilirdi. Yani onun üzerinden 6.5 veriyorum. Mandalorian çok daha güzel bence çünkü. Bunu çok daha bekliyordum açıkçası. Moff Gideon'u ben Mando'dan daha çok bekliyordum. Güzel figür, kötü figür değil ama gerçekten hani low effort dediğimiz hiç uğraşmamışlar. Hani Moff Gideon figürü yapalım abi deyip yapmışlar gibi hissettirdi bana. Bilmiyorum, belki biraz daha uğraşınca, belki figürlerini pozlayınca fikrim değişir. Ama en azından şimdilik fikrim böyle. Daha iyi yapılabilirdi diye düşünüyorum. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki incelemede görüşmek üzere. Güç sizinle olsun.